Yani ben aslında senelerdir katılıyordum O Ses Türkiye seçmelerine. Mert'in hiç haberi olmadan başvuru yaptım. Bu sefer, okey, bu sefer gidiyoruz. Seçildiniz ama söylemeyin kimseye, çaktırmayın.
Çaktırmayın.
İnsanlar yanımızdan geçiyor, uzaktan geçiyorlar böyle, yanımıza yaklaşmıyorlar. Çünkü biz kokuyoruz artık ama hiç kimse ikimizin de kilolu olduğunu hesaba katmadı. Kameranın oradan geçerken ve böyle cart diye bir ses geldi. Benim de zaten sakarlığım çok meşhurdur. Sonra ben olduğum yere düştüm. Dedim ki ben sahneye çıkarken umarım merdivenlere takılıp düşüp ölmem.
Malzeme çıktı. Başlamış.
Kayıt. Başladı mı? Başlamış mı?
Başlamış.
Tamam, anlaştık. Hiçbir videoya giremiyorum şimdi, düşünsene. <laughs> Sesim...
Ben hep öyle yapıyorum çünkü.
<clears throat> Niye sesim gitti? Aa! Tamam. Günaydın, tünaydın, iyi geceler. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız Siyahtan Bozma kanalına hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Arkada yok mu böyle bir alkış kıyamet? <laughs> Bugün, bugün O Ses Türkiye.
Konumuz Adana'da.
O Ses Türkiye'de yaşadığımız şeyleri, O Ses Türkiye serüvenini sizinle paylaşmak istedim.
Bilinenler, bilinmeyenler.
Yani aslında evet, tabii kamera arkası.
Hepsi olmayacak ama.
<laughs> Ben neler yaşadım, benim O Ses Türkiye maceramda neler geçti başımdan, onlardan biraz konuşacağım.
Nasıl başladı serüven?
Nasıl başladı? Ee.
Kim verdi sana bu fikri? Hani bir fix şey vardır, hep görüyoruz O Ses Türkiye'de. O işte daha sahneye girmeden önce ben işte küçük o iki yaşımdan beri şarkı söylüyordum. İşte teyzemin kızının torunu beni itti. İşte o yüzden geldim. Dayım falan gönderdi.
<laughs> Yok.
Sen nasıl gittin oraya?
Yani ben aslında senelerdir katılıyordum O Ses Türkiye seçmelerine ama yani neler neler. Bir başvurdum işte, e, seçilmişim ama biz o dönem teknedeydik, işte arıyorlar, ulaşamıyorlar, ikinci listeye kalıyorum, yedeklerden birileri gidiyor falan filan. Bir senesine katıldım, çok hastaydım, sesim çok kötüydü. Zaten şarkı söylerken bile dedim ki beni seçmeyecekler <laughs> yani. Ben dedim şu an seçilmeyeceğim. Böyle birkaç, birkaç dedim altı yedi kere bu arada. He. <laughs> Öyle iki tane falan değil. Böyle altı yedi kere katıldım, olmadı. İşte geçen seneydi. Biz İzmir'de müzik yapıyorduk. Sokak müziği yapıyorduk. Ee, ne bileyim mekanlarda çıkıyorduk. Ee, ve bir gün ben aslında Mert'in hiç haberi olmadan başvuru yaptım. Yani e, hiç söylemedim başvuru yaptığımı. Sonra sahnemiz ol- olan bir gün taksiyle geliyoruz Alsancak'a. Ee, bana mesaj geldi. İşte şu gün şurada e, O Ses Türkiye seçmesi var diye. Tabii başvuru yaptığım için. Ondan sonra ben de Mert'e gayri ihtiyar dedim ki ya ben sana söylememiştim ama ben O Ses Türkiye'ye başvurdum ikimiz adına. E, mesaj geldi, şu gün seçme varmış dedim. Sonra biz elemeye gittik. Otel ön elemesine gittik. Otel ön elemesinde e, Gayet güzel geçtiğini düşünüyordum yani en azından ben kendi adıma. Ve tamam dedim yani bu sefer okey, bu sefer gidiyoruz. Sonra bir gün evde yemek yapıyoruz birlikte. Telefonum çaldı. Bilmediğim bir numara. Telefonu açtım ve e, telefondaki e, kadın bana şey dedi. Merhabalar, Acı Medya'dan arıyoruz. E, işte ön elemeye geçtiniz. Yarın sabah on birde, on bir olması lazım. Yarın sabah on birde İstanbul'da Tarık Hoca'nın bir ön elemesi daha var. E, ona gelmeniz lazım. Yarın sabah on birde. Nasıl ya falan. Ve saat, e, bu arada cuma akşamı arıyorlar. Yani mesela o gün cebimizde para yoktu. Ailemden para istedim hani gidebilmek için. E, para yollayamıyorlar. Mesai saatinin dışında ya bankalar. Para yollayamıyorlar ve e, işte ertesi gün bizim aslında festivalde sahnemiz var. Onu iptal etmemiz gerekti. Yerimize müzisyen bulmamız gerekti. İşte o kadar karıştı ki durum, anlatamam ve biz o gece bir şekilde e, bindik ve gittik O Ses Türkiye'ye. E, on birde gelin dediğinde kadına şey demiştim. E, biz biraz geç kalabiliriz, İzmir'den geleceğiz işte falan filan diye. Kadın da bana dedi ki ben buraya not alıyorum, problem olmaz falan dedi. Biz sabah sekiz buçuktu galiba oradaydık. Yani ve kimse yoktu. Hani <laughs> bırak işte böyle şeyi, e, yarışmacıları falan her şeyi geçtim. Bina açık değildi. O kadar. Ne alanıydı orası bilmiyorum ama bir tane koltuk bulduk. O koltukta uyuduk. Çünkü bütün gece de uyuyamadık tabii ki. Tarık Hoca geldi. Tarık Hoca'nın ön elemesine girdik. Ön eleme aşırı bu arada keyifliydi. Biz başvuru yaparken yani ben en azından ikinci bir ön eleme olduğunu bilmiyordum. Tarık Hoca'nın ayrıca yaptığı bir ön eleme olduğunu bilmiyordum ve ben o gün Tarık Hoca'ya hayran kaldım. Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Çünkü e, hepimize işte kağıtlar verildi. O kağıtlarda hangi şarkılarla yarışmak istediğimizi yazdık. Üç hareketli, üç slow olarak. Ve hangi şarkı olursa olsun, Tarık Hoca'nın hiç duymadığı bir şarkı bile olsa, hani yeni çıkan, e, onun deyişiyle yeni yetmelerin şarkılarından da olsa, bir kez kulağına telefonu koyup dinlettiğimiz zaman birebir aynısını inanılmaz bir şekilde çalıyor. Yani herkese, yarışmacıları, işte ortamı, atmosferi, her şeyi bırakıp Tarık Hoca'yı izlemiştim. O kadar iyi çalıyordu ki e, yani hayran kalmıştım ya, anlatamam. Bizim ön elememizden sonra da direkt indiğimiz zaman sahneden arkamızdan prodüksiyondan e, iki kişi geldi ve seçildiğimizi söylediler. E, tabii o anda da şöyle bir şey var yani, oturuyoruz biz koltukta, bize dediler, şey, diğer yarışmacılar karşıdan geçiyor. Bize dediler ki seçildiniz ama söylemeyin kimseye, çaktırmayın.
Çaktırmayın.
Hani çünkü diğer kişiler seçilmedi diye bir şey yok şu anda. Onlar da e, değerlendirilecek, onlar da çağrılacak ama e, şu an işte eksik vardı galiba sanıyorum, hani bir sonraki çekilecek program için kişi eksiği vardı. İlk seçilen bizdik. Yani biz, bizden sonra oradaki birçok kişi zaten yayına çıktı. Yani o yüzden neyse, bize seçildiğiniz zaman şey, çaktırmayın deyince biz böyle sevincimizi bile yaşayamadık. Ben böyle tamam <laughs> falan diye böyle kaldım. Ee, sonra işte otele gittik. Ee, otelde kaldık orada. Ee, ertesi gün provamız oldu. Tabii ama şöyle bir şey var. Biz giderken şöyle biliyoruz, hani gideceğiz, ön eleme olacak. Sonra akşam da geri döneceğiz diye biliyoruz. Dolayısıyla biz bir de son dakika haberimiz olduğu için bayağı ev kıyafetleriyle falan biz çıktık gittik. O gün otelde kaldık. Ertesi gün prova dendi. Provaya bir gittik biz. Herkes şıkır şıkır yayına çıkacağı kıyafetleriyle provaya giriyor. Benim altımda bir tayt ki yani anlatamam. Ee, üstümde başka bir şey, belime saçma sapan bir şey dolamışım. Yani biz o kadar paspal duruyoruz ki anlatamam. Yani onlara bakıyorum, kendime bakıyorum, etrafın ışıklarına bakıyorum. Ya böyle inanılmaz üzücüydü o an benim için. Çünkü böyle insanlar yanımızdan geçiyor, uzaktan geçiyorlar böyle. Yanımıza yaklaşmıyorlar falan. Prodüksiyondan bir kız vardı. Ee, ona gidip dedim ki, e, bize çünkü şöyle söylendi. Bugün prova, önümüzdeki üç günden birinde çekiminiz olacak. Velev ki üçüncü gün oldu. Ben üç gün boyunca öyle durmam gerekiyor belli ki. Kıza dedim ki ya dedim ne olur. Ya dedim bizim yakınımızdan birini erkenden getirelim. Ya dedim bizim çekim günümüzü yarına alın. Hani çünkü biz kokuyoruz artık ve insanlar yanımıza yaklaşmıyor. Hani üstümüzü değiştiremiyoruz, hiçbir şey yapamıyoruz.
Kerken böyle kaş hizamda ya.
Ha.
Böyle sanki hepsi birleşikmiş gibi duruyor.
Sen beni dinlemiyor musun? Ben ne diyorum, sen ne diyorsun?
E dinliyorum ondan sonra hiç kontrol etmiyorsun diyorsun.
<laughs> Tamam tamam, şaka yaptım. Ee, doğru.
Ben hikayeyi biliyorum zaten. <laughs> Hayır.
Sıkıldın değil mi? Tamam. Sıkılsan da anlatacağım.
Yapacak bir şey yok.
Evet aynen. O yüzden. Ee, sonra biz o akşam Arda'yı e, getirdik.
Kokuyoruz.
Onların vesilesiyle. Ve bir şekilde de ertesi gün çekimimiz oldu aslında. Ama daha da komik olanı, Arda o kadar geç saatte geldi ki biz o günü de o kıyafetlerle geçirdik. Ve ertesi gün çekime gideceğimiz zaman Arda geldi. O zaman hani normal bir günlük kıyafet yerine çekim kıyafetlerimizi giyip Gitmemiz gerekti. Bu arada şöyle bir şey yaşadım. O zaman benim eşyalarım e, burada İzmir'de ama anneannemin evinde. E, teyzemi aradım, dedim ki teyze bak şu kıyafetim şu kıyafetim, hani bunları bunları koy bir çantaya, Arda gelip alacak valizi, buraya getirecek. Teyzem hatta beni görüntülü aradı. Her şey çok güzel. Hani bütün giyeceğim kıyafetler okey, çok mutluyum. Ayakkabılarım da o zaman ben resmen darmadağın yaşıyorum. Ayakkabılarım da Bursa'da. Babam da Bursa'dan gelecek. Babam, anneme dedim ki teyzemden şu şu kıyafetimi istedim. Sen de şu ayakkabımı yolla. Okey, matchlenecek onlar. Süper olacak. Sonra aslında görüntülüden konuştuk. Belki de ben hani okey verdim ama yanlış bir şey okey verdim. Onu da bilmiyorum. O anın şeyiyle, hengamesiyle. Teyzem şöyle bir şey yapıyor. E, son dakika dolapta bir elbise görüyor. Diyor ki hadi bunlar olmaz belki. Onu da koyayım dursun. Daha sonra annem de istediğim ayakkabının yanına diyor ki bir şey olur, topuğu kırılır, öyle olur, böyle olur, ne olur ne olmaz. Farklı bir ayakkabıyı alıyor annem de. Ondan sonra onu koyuyor. Ee, ve ben teyzemin öylesine seçtiği, aman yanında dursun dediği elbise ve annemin ne olur ne olmaz diye yolladığı ikinci ayakkabıyla sahneye çıkıyorum. <laughs> Yani <laughs> Allah'a emanet denir ya <laughs> gerçekten.
<laughs>
Nasıl o kadar yani e, olmazlığın içinde nasıl öyle bir kombin oluştu bilmiyorum. Kıyafet bana büyüktü, biliyorum onu ama yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Ya, ya o ev kıyafetimle çıkacaktım ya da o elbiseyle çıkmam gerekiyordu. O elbiseyi seçtim. Ama tabii o elbisenin başına da gelmeyen kalmadı. Ne gibi şeyler olacak bu ön şeyler var ya, çekimler arka tarafta olan.
Hı hı.
Onlar olacak. Ee, böyle bir koridor var. Koridordan yürüyerek geçiyorsun. En son kamera var. Kameraya bir hareket yapıyorsun falan filan bir şeyler.
Ha, klasik.
Evet. O koridora soktular bizi. <laughs> Dediler ki siz iki kişisiniz. Kamerayı ortaya koyacağız. Siz e, o şeyi yürüyeceksiniz koridoru. Ve en son kameranın iki yanından ayrılıp geçeceksiniz. Tamam, okey. Ama hiç kimse ikimizin de kilolu olduğunu hesaba katmadı. Yani şundan bahsediyorum. Kamera zaten kocaman bir ekipman, bir şeylerin üzerinde kocaman bir kamera. Yani bizim en son koridordan çıkacağımız yer küçücük. Ve duvarda da böyle çarpı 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 böyle tel gibi bir şeyler var. Ondan sonra e, yürüdüm yürüdüm yürüdüm. En son kameranın oradan geçerken böyle ayrıldık. Bir şey beni eteğimden tuttu gibi oldu ve böyle cart diye bir ses geldi.
<laughs> Eyvah.
Ben böyleyim. Durdum, gözlerimi kapattım. Dedim ki umarım bacağım kopmuştur.
Olmamıştır be.
Yani elbisem bir şey olmamıştır. Çünkü yanında ek hiçbir şey yok. Umarım dedim bacağım kopmuştur. Sonra hemen oradaki herkes bir anda böyle geldiler, bakıyorlar elbiseye falan. Elbise yırtıldı. Sonra ben hemen kostüm odasına gittim. Orada böyle haybe iki telle tutturuldu elbise. Yani iki pilenin arasına o e, şey yırtık saklandı aslında. Ve ben yırtık elbiseyle yarıştım. İşte bir ortama girdik tekrardan. Bir farklı bir çekim ortamına. Orada e, birbirinize konuşun. Daha sonrasında kamerada bir işte hareket yapabilirsiniz. Bir şey yapabilirsiniz. Öpücük atabilirsiniz falan filan gibi bir e, çekim olacak. Tam o sırada o kadar artık yoruldum ki ve karnım aç. Çünkü sürekli bir yerlere koşturuyorum. E, benim de zaten sakarlığım çok meşhurdur. Biz böyle birbirimize konuşuyor gibi yaptık. Sonra ben olduğum yere düştüm. Bir anda benim bacaklarım tutmadı. Ve böyle laps diye, ama çok da komik. Hayatımda gördüğüm en yavaş kaza. Yani daha yavaş bir kaza görmedim hayatımda. O kadar böyle yavaşça düştüm ki yani böyle oturmak istesem o kadar kuğu gibi süzülemem. Öyle. Böyle gülüyor, kahkaha. Kameraman da hala beni <laughs> çekiyor. Yerdeyim artık, bırak beni. Dedim ki ben sahneye çıkarken umarım merdivenlere takılıp düşüp ölmem yani hani.
Malzeme çıktı.
Hani orada düşmekten çok korktum. Ve Mert'e sürekli şey diyorum. Mert bak şey sahneye çıkarken benim elimi tut tamam, hani ben düşmeyeyim, hani oradan böyle sana tutunarak çıkayım falan. Çıkarken de <clears throat> dediğim gibi ona tutunarak çıktım. Ama e, şey de var. En son Hadise'yle konuşurken e, eteğime mi basıyorum, merdivene mi takılıyorum, bir şey oluyor. Böyle bir dengem bozuluyor. Hadise de böyle korkuyor, beni tutmaya çalışıyor falan. Öyle bir an var. Yani şeyde kayıtta var. Yayınlanan kısımda var maalesef.
Şey bir iç.
Ne yapayım? Ha, evet.
İç iç.
Evet ya, dilim damağım kurudu. Çok konuştum ben gene.
Evet. Yani neler hissettim diye bir soru var.
Neler hissettim?
O kadar şey anlattı ki hissettiklerim de içindeydi gibi.
<laughs> Yok ya, sahnede çok başkaydı. Yani oraya çıkana kadar, o sahneye çıkana kadar herkes aynı şeyi söylüyor ya. Ama gerçekten öyle.
Burası çok başka.
Hayır hayır. Ee, sahneye çıkmadan önce biz inanılmaz böyle cool davranıyoruz. Aman ne olacak ya işte falan filan.
Zaten söylüyoruz.
Hani çok rahattık bu arada. Gerçekten çok rahattık. Yani cool'luk olsun diye yapmıyorduk. Çok rahattım. Ben inanılmaz rahattım. Ama sahneye çıktığım an benim bacaklarım böyle titremeye başladı. Allah'tan uzun elbise hiç fark edilmiyor. Ama inanılmaz titriyorum. Ve karşımızda jüriler var. Arkaları dönük. Ee, ve biz şarkıyı söylemeye başladık. Zaten çok başında, en başlarında böyle bir sesim kayıyor maalesef. O heyecandan dolayı. Sonra işte söylemeye devam ettikçe, jüriler döndükçe böyle o gücü almaya başlıyorsunuz ama anlatamam. Yani kalbimin nasıl çarptığını hala hatırlıyorum. Hayatımda hiç o kadar heyecanlanmadım.
E, bacaklarımın nasıl titrediğini hala hatırlıyorum. Yani çok acayip bir his ya. Yani böyle sanki o hız trenleri olur ya.
Hı hı.
Hız trenlerinin en tepesinde ama ucu asla gözükmeyen bir aşağısı, yani hani hiç gözükmüyor. Ve oradan böyle sonsuza kadar aşağı düşüyormuşum gibi, yani öyle bir heyecan. İnanılmaz hızlı bir şekilde düşüyormuşum gibi. Bir yandan da konuşmanız lazım. Şarkı bitti. Bizimle konuşmaya başlıyorlar. Dört jüri döndü bize ve e, çok tatlı aslında bir çekişme başladı. Bloklar geldi falan böyle. O kadarını beklemiyordum. Yani dörtte dört belki olabilir. Okey, öyle söylüyordum ama böyle bloklasınlar birbirlerini falan filan hiç beklemiyordum. <laughs>
Sen Hadise'yi seçmiştin değil mi?
Öyle oldu. Biz aslında giderken e, Murat Boz'u seçmek istiyorduk. Teknik bir hata oldu, bir şey oldu falan filan. Buralarını anlatmayacağım.
Ama bloklan, bloklandı diye hatırlıyorum.
Başım belaya girsin istemiyorum. Evet, Murat Boz bloklandı ve e, biz de ikinci tercihimiz olarak Hadise'yi seçtik.
Peki ne oldu da elendiniz? Nasıl elendiniz? Ha, madem gittiniz, seçildiniz, o kadar bloklandı, hate ben alacağım, o alacak oldu. Ne oldu da elendiniz?
Yani bu konuya ne kadar dürüst cevap <laughs> verebilirim bilmiyorum ama <laughs> aslında biz ikinci turu geçeceğimizi düşünüyorduk çünkü
Kestik.
Enerjiye çok inanan bir insanım ve bu iki enerjiyi ben takımımda istiyorum. Size inanıyorum ve eminim çok ilerleyeceksiniz yani bu yarışmada. Bu iki ses bayağı bir gider. Sonlara doğru biliyorsunuz elimizde değil oylar falan filan derken bizim elimizde değil kararlar ama ben çok isterim ve elimden gelen her şeyi yaparım. Banu hocamızla birlikte, vokal koçumuzla birlikte sizleri yukarılara taşıyıp yaşadığınız başarılara bir şeyler katmak isteriz efendim.
bu yarışmada bayağı bir ilerleyeceğimizi de birebir aynı cümlesini söylüyorum. Ee, ama o an ikinci turda aklındakinin başka olduğunu ama o anki hissiyat olarak değiştiğini e, söyledi ve biz elendik. Bu kadar. Bu konuyla ilgili söyleyebileceğim başka bir şey yok. Adaletine çok inanmasam da. Ee, videonun başlığı şey, Acun Medya nasıl beni dava etti. Bitti mi? O Ses Türkiye serisini umarım sevmişsinizdir. Ben e, O Ses Türkiye'nin diğer yarışmacılarıyla da bu seriyi devam ettirmek istiyorum. Ee, eğer sevdiyseniz beğenmeyi ve kanala <laughs> abone olmayı unutmayın. Ben bunları niye diyemiyorum? Eğer videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Beğenirseniz nasıl ya, olmadı o.
Onu beğen be.
<laughs> Allah rızası için.
Yanlış anladım, dilenci değilim.
<laughs> Abi yanlış anlamadılar. Bir, bir like be. Bir like. Bir, bir abone olun.
Allah rızası için.
Oradan bir çanı açın falan.
Allah
Şöyle sallanıyor.
Allah yazsam.
<laughs> Neyse. Abone olursanız çok seviniriz. Ee, videoyu beğendiyseniz beğene tıklarsanız çok seviniriz. Ben bu giriş çıkışları yapamıyorum ama siz idare edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.